Merhaba. Merhaba. İyi misin sen? Ya bir git Allah'ını seviyorsan. İyiyim gibi. Hayır. Hayır plancım ben. Hayır. Özür dilerim ama gitmek zorundayım. Hayır, cehenneme gidiyor. Hayır ya, cennete gidiyor. Hayır. Hayır hayır hayır. Orada yatıyor. Orada yatıyor. <laughs> Ha, tamam Merhaba. Merhaba. İyi iş çıkardın kardeş. Ya bir de kardeş diyor. Ya ne yapacağız? Titan sevgili ele geçer. Ya boş ver. Boş verme. Merhaba kamera. Titan kamera. Seni upgrade ediyoruz. Of, of, iyi hallettik burayı da. Değil mi kameraman? Evet doğru diyorsun. Bence ben. Hayır hayır, geliyor geliyor. Ya sen mi geleceğim ben mi geleceğim ya? Gel buraya. Ay, kaçım aydım istay. Merhaba. Tamam, kameramızı açtık. Bak şu anda burada. Ya ne yapayım bakacaksam. Ya bak ya. Of ya, neyse. İstersen bakayım. Bak ya. Bakayım. Ha, güzel güzel. Aferin sana. Teşekkür ederim. Neyse bunu çalıştırmam lazım ama benim kalbimi kırdın. Facecam'leri hatırlamak çok kötüydü. Neyse. Devam edelim. Ya Speakerman Woman da küstü benden. Herkes sustu. Neyse. Başlıyoruz. Alsın al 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 al. Kızdım şimdi. Ya. Ne yapayım? Aa, yardım edin. Ya kim sana yardım eder ki böyle çirkin çirkin skibidi tuvaletine. Aa, bir de sese bak sese. Al sana su. Al sana orta parmak. Hayır. Hayır. İyi misin be? İyiyim kardeşim. Ya yardım. Tamam tamam yardım ettim. Tek eline ne oldu? Bilmiyorum musun? Şimdi bunları halletmem lazım. Sonra konuşuruz. Aa, al sana, al sana, al sana, al sana. Tamam konuşalım. Bak böyle oldu. Ya, tamam. Sen iyi misin? Evet iyiyim. Of, burada iki tane kamera var. Ya iki tane kamera var diyorum. Nereye gidiyorsunuz ya? Ay ya kaslı sıkı tuvalet. Siz mutantlaşıp neden böyle oldunuz? Sana ne lan? Sana ne mi? Ya kaçalım biz. Çocuklar biz kaçıyoruz. Merhaba.
Sonra bu kim ya? Ya sen bizden mi olurdun? Merhaba. Merhaba merhaba. Merhaba TV Woman. Sen miydin ya? Tamam, iyi işler sana. <laughs> Benim adıma teşekkür ederim bize yardım ettiğin için. Ya biz görmedik. Aa! Ya ne yapıyorsun? Bilim adamı. Ne oluyor lan burada? Ya bilim adamı. Sen bize böyle mi yapardın? <laughs> Yapardım kardeş. Sen kardeş demezdin buna. Sen buna arkadaş olmuş lan sana. Ya ben skibidi tuvaletim. Ha, hayır. Al sana. Hayır hayır. TV Woman hayır. Ya ne yapıyorsun Cimen ya? Sana ne? Ya sana ne deme artık. Bak küserim yoksa. <laughs> Ya. Al sana, al sana, al sana, öleceksin. Yapamazsın bunu. Aa, bu kim? Hayır, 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 hayır. Hayattan kurtulmuş oldum neyse. Speakerman. Titan Speakerman. Merhaba kardeş. Selam. Ben de geldim. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Hayır. Çay içmeye geldim. Nasılsın? Öldürmeye geldim aslında. Kelle paça içeceğim. Kelle paçan kendindir kardeş. Ama sonra ne olacağını bilemezsiniz. Ben bilirim. Kelle paça içmek istiyorum çünkü. Lütfen. Kızdım ama kelle paça içmek istiyorum. Ya kelle paça benim kafam olur o. Neyse arkamda gözüm var. Bak bak sen. Ya arkasında göz var. Hile yapmıyorum bu arada. Arkamda gerçekten göz var. Sana kırmızı göz. Kırmızı göz değil. Al sana şu yeşil topumu. Ve kendini patlatma zamanı. Hayır. Aa, ne oluyor ya? Al sana, al sana, al sana, al sana. Al sana, sen de bunu al bakayım. Bak yürü git. Sense yürü git. Al sana. Oo yok yok, öyle şeyler olmaz. Ya nasıl olmadı? Aa, kelle paça. Kelle paça senin anandır. Yürü git. Aa, bu. Al sana. Aa, acıdı. Ama acımadı. Şaka yapmış. Arkamda göz var. Hayır. Hayır. Ah tamam. Ya bunun arkasında gerçekten göz var ya. Aa kafam. Kafam. Aa kafam. Al sana ya. Allah Allah. Hayır. Titan Speakerman. Şimdi yandınız. Eskisi geldi. Ya arkadaş sen savaşa katılma bir daha ya. Aa, bir daha savaşa katılırsan gördün mü? Al sana bakayım. <laughs> Onu halledecek. Ama ben seni hallederim. Ölmeye hazır mısın? Kelle paça içmek istiyorum çünkü. Ne kelle paçaymışım. Aa!
Ölmeye hazır mısın kardeş? Ya sen hazırsın aslında. Aa kafam. Ya gel şuraya ya. Öldüreceğim seni. Bak bir de orta parmak çekiyor. Ha, ayıp oluyor. Gel bakayım buraya. Ya arkadaş atomum musun? Hayır. Aha, elim kaybettim. Elimi kaybettim. Ah elim çok acıyor. Ah. Ben acıyorum asıl. Hayır. Hayır çıldırdı. Ben çıldırdı. Aa. Tuttum kafanı yine. Ha ha ha. Aa, aa, popom. Yo bak. Çimen bozuntusu. Alsın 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 alsın. Çıldırtma modu. Aa. Aa popom. Al sana. Aa, aa, al sana ses dalgası. Sen de al bak bir ses dalgamı. Hı. Al sana al sana. Al sana. Ya ayağımı ısırma bari ya. <laughs> Ölme hazır. Ya cimen bozuntusu git buradan. Kelle paça içecektim içemedim. Ya doğrum bir. Doğrum sana ihtiyacım olacak. Sen benim kelle paçam olacaksın aslında. Sen bana ihtiyacım olacaksın. Çok acıktım çünkü. Al sana. Kelle paça. Ya sen de kelle paça mı ya? Aa, İhtiyacım yok size. Ama kendime çok ihtiyacım var. Ve ölmeye gitmeyeceğim. Ve sizinle kapışacağım. Artık böyle olduk. Hadi görüşürüz. Ve sana son vuruş. Hadi görüşürüz. Ya sıkı tuvaletler misiniz nesiniz ya? Aa, aslında Cemil'i kaybettik. Çok sinirliyim. Bu sinirimi çıkarmamın bir yolu var. O da Cimen'i öldürmek. Kelle paça da içmek. Ne oldu şimdi buna ya? Titan kameraman iyi misin? İyi gibi mi duruyorum ya? Evet. Ya bak lazer atarım. Tamam tamam tamam. <laughs> Yardım et. Titan kameraman. Merak etme öteki kardeşimiz gibi değilsin sen. Değilim ben. <laughs> Ya yazık size. <laughs> Görüşürüz. <laughs> Ya benim elim kırıldı. Ne yapacağım ben ona? Sen kimsin? Ha kameramanlar. Ya sen kimsin? Aa yeni TV Man. Alfa TV Man. Elim kanıyor. Nasıl elim kanabiliyor? Patlayın şunu. Aferin sana. Aa sensin. Evet benim. Aa. Ya balta atan şey mi olur ya? Aa TV Man ölmemişsin. Ölür müyüm ben ya? <laughs> Yani.
Onlar kim? Ben oraya bir bakıp geliyorum ya. Kamera woman. Ya ben bir gidip bakayım mı? Al sana. Hı, al sana örümcekmişsin. Al sana da. Örümcekler basmış burayı. Bir bakayım buraya. Aa bak burada bir şey var, kapı. Açılmıyor. Açılmasını bilmez tabii kapılar. Aa hayır hayır hayır, ne oluyor? Bak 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 bak, dur dur. Durun. Savaşmak yok. Bunlar bizden. Değil mi? Bizdensiniz. Yok, sizden değiliz biz. Neyse şaka yaptık, bizdeniz. Hadi gelin bizimle.